Merhaba arkadaşlar,
yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün size çok güzel bir oyun hazırladık. Ve şunu dilerim, 116 aboneye ulaştık.
Hepinize Teşekkür ederiz.
Sizlere çok teşekkür ederiz.
Korktum ya.
Çok teşekkür ederim sizlere.
Lütfen kanalımıza abone olmayanlar abone olsun. Like atın videolarımıza arkadaşlar ve yorum yazmayı unutmayın. Bugünkü oyunumuz arkadaşlar,
Kameranın arkasından bize şöyle bir hediye geliyor. <laughs> İşte görmüş olduğunuz gibi şöyle bir göstereyim. Pompa ve balon var. Bunu kameranın arkasındaki arkadaşımız bize bir sayı hakkında tutacak kendisi. Biz de bilmeye çalışarak ve balonu şişirmeye, kim de patlarsa
o kaybeder.
O kaybetmiş oluyor. Kazanımızda bir ödülümüz var.
Ödülümüzü gösterelim.
<laughs>
İşte kazanımızın ödülü arkadaşlar.
Koskocaman bir lollipop.
Bir lollipop.
Kaybedense hiç kaybetmeyi dilemiyorum. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi.
Krem şantiyi yüzüne yiyecek arkadaşlar.
Evet.
Şimdi başlayalım.
Şimdi kanalın başlamak için uygun bir fırsat bence.
Evet, hadi başlayalım arkadaşlar.
Evet. Tamam dediğin halde
Şişirmeye başlıyoruz.
Ediyoruz. Ha, bu arada ilk ben mi sen mi?
Hadi taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
<laughs>
Sen hadi. Ben mi başlayayım?
Kaybeden başlıyor.
Kaybeden.
Evet. O yüzden yere eğildim almak için.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hazır mısın?
Evet, aklımda Bu sayıyı tuttum.
Seyircilerimiz görsün. Başlıyoruz. Başlıyorum.
Başla.
10, 50, 100, 150, 200, 250, 230,
Yukarı, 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 aşağı, aşağı, aşağı,
220, 210,
aşağı, aşağı,
200, 199, 198, 180, 150, 160, 165, 166, 168, 169, 170, 171, 172, 173, 174, 175, 180, 180, 179.
aşağı, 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 yukarı, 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 aşağı. Tamam, doğru cevap. İkinci sayımız bu.
Tamam. Tamam dediği halde duruyor artık.
Tamam, ellerim bayıldı zaten.
Başla.
100,
Başla. Yukarı, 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 yukarı.
200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000.
Tamam.
Tam aklımda ben sayıyı tuttum. Devam, başla.
100, 200, 199, 188.
Yukarı. Aşağı. Yukarı. Tamam. Başla. Dur, yazamadım.
Hadi bakalım, inşallah balon sende patlar.
Hadi bakalım. Daha zamanı var.
Göreceğiz.
Tamam, başla. Devam.
1000,
Yukarı.
2000,
Aşağı.
1980, 1999, 1999.
Yukarı. Kaç? Tamam. Başla.
100, 200, 300, 500, 1000, 2000, 5000, 4000, 3000, 2000,
Yukarı. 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 Aşağı. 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 Yukarı.
2999,
Aşağı.
2100,
Aşağı.
2099, 2050,
Aşağı. Aşağı.
2010, 2009, 2005, 2002, 2002, 2001.
Aşağı. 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 Tamam, doğru. Tamam, devam.
Aydın'da patlayacak. Aydın'da, Aydın'da krem şantiyi yiyecek.
1000, 3000, 4000, 5000, 6000,
Başla. Yukarı. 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 Yukarı.
10.000,
Aşağı. Durma, durma.
9000,
Yukarı.
9999, 9998, 9997,
Aşağı. Aşağı. Aşağı.
Patlıyor, patlıyor.
9700 50, Oha,
Aşağı. Çok aşağı.
9000.
910,
Yukarı.
9920,
Yukarı.
9000 dedin, ne oldu şimdi 9'ya indin.
980, 9999,
Çok aşağı.
9800, 9900, Aşağı, 9010, 9020, 9020 30,
Çok aşağı. Çok. Aşağı. Yukarı. Yukarı. Nasıl oluyor iş? 20 30.
9030,
Yukarı.
9040, 9050, 9998,
Yukarı. Yukarı çok. Çok aşağı artık.
9600,
9100 bence.
Aşağı.
9100, 9200, 9015, 9016, 9019,
Yukarı. Aşağı. Yukarı. Yukarı. Biraz yukarı. Çok daha.
9099, 19, 19,
Aşağı. Aşağı.
9018,
18
9018. 9100'den 9018'e indi. Nasıl oldu o iş?
9019, 9090,
Yukarı. Çok yukarı.
9090 dedi ya.
Yukarı.
9900,
Aşarı 9900 ise.
9200 desene desene.
9200.
Aşarı.
Patlıyor patlıyor. Bum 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 bum.
9400.
Aşarı aşarı. Durma durma.
<laughs> 9050.
Elleri felç oldu.
Aşarı.
9000.
9000 elden yukarı yukarı. 9000 elden yukarı.
Şunu şöyle yapalım. Bir dakika durayım.
Yok.
9000 demeyelim de 50 falan öyle bir şeyler söyleyelim sonunu.
9000 çok 3 sayısı 4 sayılı bir rakam bu.
Hadi hadi.
Kaçta kalmıştık?
9100'deydin en son.
Yukarıdaydılar yüz.
9010.
Ay. <laughs> Balon patlayınca beklemediğiniz bir anda işte tam böyle oluyor. Komşularımız da korkmuş olabilir ama yok bir şey. Özür dileriz.
Özür dileriz, özür dileriz.
Ödülümüzü yakala.
Hadi bakayım.
Ah!
Azıcık bana da verir misin?
Kocaman bir lollipop.
Şş, oğlum kıyafetimi sakın batırma.
Çok da umurumda değil. Bismillah.
Saçlarımı hala batırma ya. Yıkanmak istemiyorum.
Bak benim kocaman bir lollipopum var.
Yok yani. Yok Medi, yok.
Ve krem şantimiz geliyor. Beklemede kalın.
<laughs> Zaten belli ya.
<laughs> Pastamızı hediye edelim. Ben hediye edebilir miyim?
Dur.
Dursana.
Yok, yok artık.
Ben.
Hediye paketi.
Böyle bir şey olur mu ya?
Evet arkadaşlar.
Ben kaçmak istiyorum.
Hediyemiz şurada. Bitti. Bu benim hediyem. Şöyle vereyim kameraman bey. <laughs> Dur bakayım. Dur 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 dur. Bak bak. Kazanan kaybediyor bak.
Ya, tamam işte. İkimiz de kaybettik sayılır.
Tamam bekler misin? Lütfen.
Bir dakika.
Lütfen.
Bir dakika yapma. Yapma lütfen.
Aha.
1, 2, 3. Kendini gösterir misin? Böyle de bir sevimli arkadaşımız var arkadaşlar. Doğum günü varmış. Doğum günü kutladık gibi oldu işte.
Bir
<laughs>
resmen kulağımın içini öte doldurdun ya.
Nasıl? Tadı nasıl? Bir tadayım.
Tadını hiç beğenmiyorum. Lütfen bir bez alalım.
Oyunumuzun kaybedeni kazanı var.
Ne yaptınız ya?
Sevgimi kattım.
Belli o.
Tatlı mı?
Gözlem bulandı resmen.
Hadi bu videoyu da bu
Arkadaşlar,
böyle videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun. Videolarımıza like atın ve aşağıdaki kutuya yorum bırakmayı unutmayın.
Resmen batırdınız beni.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.